Yalova Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturması kapsamında gözaltına alınan eski başkan yardımcısı Halit Güleç'in sekreteri BT çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Tamam, buraya kadar, buraya kadar. Buraya kadar. Tamam, buraya kadar.
Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından yürütülen soruşturma kapsamında tutuklu bulunan eski belediye başkan yardımcısı Halit Güleç'in sekreteri BT yeniden gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan BT çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. BT, soruşturma kapsamında daha önce tutuklanmış, yaklaşık bir ay cezaevinde kaldıktan sonra mahkemece serbest bırakılmıştı. BT'nin yeniden ifadesine başvuran mahkeme, sanığın tutuklu olarak yargılanmasına karar verdi. Aralarında Yalova Belediye Başkan Yardımcısı Halit Güleç'in de bulunduğu 19 kişinin tutuklu bulunduğu soruşturma kapsamında Vefa Salman da İçişleri Bakanlığı tarafından Yalova Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılmıştı.